İsim soyisim nedir?
Gökhan Kolun.
Evet, bu alkole gelen zamlar sizleri nasıl etkiledi?
Yani restoran olarak alkolü tabii ki de kuel servisi etkiliyor ve misafirlerimiz de gerçekten hani niye bu kadar zam olduğunu tabii ki de soruyor yani ama şöyle söyleyeyim, bu tamamıyla dolar kuruna bağlı. Çünkü biliyorsunuz ki Türkiye'de pek fazla alkol e, yetişilmiyor, yetiştirilmiyor. Yani bira olsun veya farklı bir alkol olsun yetişmiyor ve üretilmiyor. E, tamamıyla ben de müşteriye verdiğim cevap yani <laughs> alkolü tamamen vergisini içiyorsunuz yani alkolünü içmiyorsunuz diyorum. O yüzden e, şöyle söyleyeyim. E, bira da atıyorum mesela bize yirmi T L'ye gelen bir bira maalesef biz onu yetmiş seksen T L'ye satmak zorundayız ki dolar kuruna bağlı olarak satılıyor. Dediğim gibi bu sadece alkolde de değil yani yemek sektöründe, turizm sektöründe özellikle tabii ki de bu mekandan mekana da değişiyor. Şimdi buradaki mesela içtiğiniz bir alkol ortalama seksen T L ise, ortalama servis seksen T L ise bu atıyorum Bodrum'da veya Antalya'da değişebiliyor. Yani bira ve şaraplar tamamen yurt dışından geldiği için genellikle restoran sistemlerinde Q R kod olmaya başladı. Çünkü ee, eskiden mesela Q R kod olmadığında her gün mesela zam geliyordu. Pandemiden sonra özellikle böyle şeyler oldu. Her gün mesela hani zam gelince insan bir şaşırıyor tabii. Biz de ne yaptık? Q R koda başladık. Hani Q R kod, ya gerçi bizim restoranımızda yok. Bizim fiyatlarımız tamamen aynı. Hiçbir değişmedi. Değişen de olmadı. Ee, biz altı ayda değiştirdiğimiz bir fiyatı mesela bazı e, restoranlar mesela haftada değiştirebiliyor. O yüzden Q R kodla e, fiyat değişimini sağlayabiliyor ama işte dediğim gibi bu tamamıyla müşterinin potansiyelini de çok etki sağlamaya başladı. Çünkü haftada bir gelen insan artık ayda bir gelmeye başladı. Atıyorum bir ayda gelen bir insan yani altı ayda bir gelmeye başladı. Yani artık şey değiliz yani burada e, misafirlerimiz karın doyurmaya değil servis görmeye geliyorlardı. Şimdi mesela sadece karın doyurmaya geliyorlar yani. Karnım doysun da gideyim diye bakıyorlar o yani.
Efes, Bomonti, Tuborg bunların ellilik ve otuzluk fiyatları ne kadar?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bizim mekanımızda yetmiş beş T L diye hatırlıyorum ben şu an Tuborg e, ellilik. E, biz Efes'te çalışmıyoruz, Tuborg'la çalışıyoruz. Ama dediğim gibi bu yetmiş beş T L'lik bir fiyat e, mesela Parkora A V M'de olsun seksen beş olabiliyor. Yani mesela işte konseptine de bağlı. Biz mesela şimdi steakhouse olarak çalıştığımız için pek fazla bizde alkol gitmiyor. Gidiyorsa da şarap gidiyor. Şarapla e, kadeh şaraplarımız da seksen T L arası, seksen ile doksan T L arası değişiyor.
Peki bir kadeh şarap ne kadar?
Ama tabii ki de bunun kalitesine de bağlı. Şimdi e, Ansira mesela, biz Ansira'yı sadece kadeh olarak satabiliyoruz. Çünkü atıyorum yüksek marka bir şarabı biz kadeh olarak satarsak içmiyor misafir. Çünkü ben bizde şimdi yedi yüz liralık şaraplar da var. E, onu kadeh sattığında ne oluyor? Gitmiyor çünkü o, onun ben kadehini yüz otuz yüz kırka satmaya başlayacağım. O da olmuyor yani. Ben bu garson olarak bunları söylüyorum, düşüncem olarak. Hani olmaz yani. Bu alkoller gerçekten Türkiye'de de üretilmesi gerekir yani. Yani biz mesela bize şöyle bir şey var. E, Türkiye'de e, ne gidiyor mesela Türk içkisi olarak? E, Türk vodkası gider. Yani rakı gider, öyle söyleyeyim. Ama rakı ucuz mu? Rakı da ucuz değil.
Yani bunu ben tamamıyla şeye olarak bağlamıyorum artık. Dolar olarak bağlamamaya başladım. Çünkü farklı sebeplerden dolayı da insanlar içmek zorunda kaldığı için ya da zengin e, otoritesine bağlı olarak içmek zorunda kaldığı için misafir yani illaki iki yüzü dört yüz yapabiliyor yani. Zaten e, vermeye de meş- şey meyilliler yani, öyle söyleyeyim insanlar.
Öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Burhan Yiğitbaşı, Ot Kafe'nin bar şefiyim. Müşteri kaybına uğradık. Yani sürekli gelen müşterilerimiz şu an gelmiyor. Samimi müşterilerim vardı. Telefonla arayıp gelmeyeceğim diye bana haber veriyor. Bu.
Peki şu anda şaraplarda, biralarda fiyatlar ne?
otuz beşlik bira gitmiyor. ellilik bira sürekli Bomonti, Efes Malt artı bir. Özel seri Bat içilmiyor sürekli. E, viski açısından dersek, viski açısından onlara çok büyük kaybı uğradık. E, günde sekiz kere gün, bir dakika. Günde sekiz tane Chivas satıyorduk. Şu an ikiye üçe düştü. Müşteri kaybı bundan çok uğradık.
Peki şu anda şişe, Chivas, şişe, eee, Jack bunların fiyatları ne kadar?
E, yetmişlik Chivas, yetmişlik Jack, e, ikisi bin iki yüz elli lira. otuz, ayrı ayrı bin iki yüz.
İkisi bin iki yüz mü ayrı ayrı mı?
otuz beşliği dokuz yüz seksen beş lira. İkisi birden. E, vodka kaç? Vo-, vodka dokuz yüz yetmiş beş. E, yetmişliği de bin yüz elli.
Peki şarap, kırmızı ve beyaz şarap olmak üzere.
Bizde iki çeşit var. Bir, e, yetmiş beşlik şişe var, bir, e, on sekiz yetmiş beş var.
Tamam, onların fiyatları.
on sekiz yetmiş beş seksen beş lira. Yet-, yetmiş beş siyah, yetmiş beş siyah kaçtı? iki yüz yetmiş lira.
Evet. Satışlarda da bir düşüş var diyorsun.
Satışlarda çok büyük düşüş var. Ya bu da bizi kötü duruma sürüklüyor. Yani dükkanı belirli bir süre kapatmayı bile düşünüyoruz.